Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Yeni bir güne başladık. İneklerimizi sağdık, sıktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi ahıra doğru geldim arkadaşlar. Buraları düzenliyorum. Lazım. Buzağlardan birbirine ishal geçtiydi. Şöyle ahırın içine Nail işlemden kireç getirdim. Şöyle bembeyaz yaptım, görüyorsunuz. Şuraları hele buzağının olduğu yeri. Şu buzağımız da yavaş yavaş çok şükür ishalı geçmeye başladı. İlaçlarını devam ediyorum kullanmaya. <clears throat> Arkadaşlar mikrop kapıyormuş. Mikroptan oluyormuş. Altında saman da normalde kuruydu. Yaş değildi. Yine de kurudum, şöyle bir arabasını attım geldim. Buradan ineklerin oraya atacaktım. Traktörün de aküsü bitmiş. Kaç gündür çalıştırmıyorum. Ondan soğuktan dolayı çekmiş. Burada atılacak. Şöyle kenarları yaptım. Buzağı da bulutu da oraya bağladım. Bulut maşallah düzelmeye başladı. Oğlum yakışıklım. Aslan bu aslan. Geçici olarak buraya bağladım arkadaşlar. Biraz sonra salacağım geri bunu. Şunları da dışarı atacağım. Şuraları görüyorsunuz. Bulutun yeri de bura. Mısır sılacı, ondan sonra arpa ezmesi, çikolatası da burada, tuz da burada. Suyunu da sabah akşam tazeliyorum. İkisi de içtiği için hastalık falan bulaşmasın diye. Ceylan'ın durumu da iyi arkadaşlar, çok şükür. İnşallah Ceylan'ı kurtaracağız. Süt vermeye başladım. Dün sabah mıydı akşam mı vermeye başladım süt arkadaşlar. Bugün sabah da verdim. Çok şükür iyi gibi durumu. Oğlum biraz şu kireç bunları şey yaptı, öksürttürdü ama o da inşallah geçer. Çünkü böyle olması lazım. Mikropların şey yapması için. Kenarlara da arkadaşlar AC sıkacağım. Ondan sonra bugün de böyle devam ediyor. Ne oldu? Dumanı koktu mu? İyi bunalttı mı seni? Ceylan. Oğlum. Ceylan'a maşallah deyin arkadaşlar. İnşallah düzelir. Durum böyle dostlar. Ahırdan başladık. Biraz sonra bir koya balık gelmiş. Taze Karadeniz hamsisi gelmiş diye ilan verildi. Gideceğim. Balık alıp geleceğim. Ondan sonra afiyetle yerik inşallah. Öksürttürdü mü? Geçer birazdan paşam, geçer.
O zaman görüşürüz arkadaşlar birazdan. Evet değerli dostlar, dün geride kaldı. Ekmeğimizi yedik, balık pişirdik. Cansu çekimini yaptı. Biz öyle mi akşam çekemedin ilkine?
Devamını unutmuşum.
Derman ablam geldi, Nail iştem beraber yedik, içtik. Akşam elmas ablam vardı, yine oturduk. Arkadaşlar bugün biz yine durmadık. Şu makinemizin demirinin biri kaybolduydu. Şunu görüyorsunuz. Şu öbür taraftaki olan yok. Nail işlemden geçici olarak <laughs> demir getirdik. Şöyle bir kendi başımıza demir yaptıydık. Geçici olarak. Şöyle görüyorsunuz. Şunu falan. Ama sağım yaparken farklı şeylerde olduğundan güzel olmadı. Ondan alacağım.
Aynen.
700-800 lira istiyorlar. Ona verene kadar yeni makine alım.
Koş bu çekirdi makineyi.
Hiç olmazsa parçalarını kullanalım. Bir gittik dünen Sezer aldık geldik. Görüyorsunuz gayet güzel. Sağımı da iyi maşallah. İki inek sağımlık. Cansu'yla biraz önce sağdık. Dur kızım. Biraz herhalde da şeysi ayarı güçlü ama 40'ta çalışıyor normal ayarda ama biraz güçlü maşallah. Makine iyi. Sevdim. Temiz de duruyor. Aldığımız abla güzelce yıkamış. Sezer'in makinesi şöyle görüyorsunuz. Dur kızım. Dur mankenim dur. Mankenim. Dur kızım. Şunu da görüyorsunuz arkadaşlar. Tosunumuzu değiştirdik. Öbürü boynuzluydu. Hatta bir tane izleyicimiz bile yazmışmış. Hasan gittin şeyleri ithal aldın. İnekleri. Aldığın tosun hiç onlara yakışmadı falan diye. Maldan anlayan arkadaşlar bir de buna bakın. O zaman biraz nasıl diyeyim aceleye mi denk geldi bir şey olduydu. Dün süt makinesi aldığımız yerde tosunlara bakınca bizim tosunu hiç canımız istemedi. Nail Usta'na baktık. Hemen gittik. Tosunu değiştik arkadaşlar. Maşallah bu ondan kilolu da kafası kolik. Ondan sonra yakışıklı ya maşallah. Şunu görüyorsunuz. Hiç olmazsa buzağlar olmuşken yakışıklı buzağı olsun dedik. Arkadaşlar düve olduğundan ben bu demir takıyorum. Şunları ben demirsiz de sağıyorum. Sarı kızının ak kızı. Bir tane biri ya demiş biliyor musun? Bizim köyden biri inek almış Ramazan'a demiş. Hasangil de demirden takıyor. Şöyle şöyle senin sattığın inekler depiyor falan filan demiş de.
Ama
Arkadaşlar şu mesela depmiyor. Biz bunu ama Cansu şuna da takıyor. Ben demirsiz de sağayabiliyorum. Ama Cansu güvence güvence amacıyla bir şey olur.
demir garanti ya.
Bir yara olur. Ondan sonra sivil olur. Bir şey.
Şurada bir kedi görseler çıldırıyorlar ama demirle kımıldayamıyor.
He şey demez. Dep kuramaz.
Güzel
Yani garanti olsun diye takıyor Cansu.
Yoksa öyle aşırı deli inek. Zaten deli inek olsa sağdırmayan. Şu demirle bakın arkadaşlar. Ben bazen bir vardı bizim inek. Ben dedim babama satma bunu, ben sağacağım dedim. Demiri takıyordum. Demiri de havaya atıyordu. Zıpladı mı?
Deli olunca öyle olur işte.
Deli oldu mu hani demir memir bak hani.
Aynen.
Öylelere ön ayağından bağlıyorlar sırtına doğru. Öyle kaldıramıyor, öyle düşemiyor. Öyle şeyi sağıyorlar. Bizimkilerde öyle şey yok çok şükür. Ama bu hayvanın biciği düve olduğundan bir de yilinsek oldu, sertti de bicik. Ondan dolayı şey yapıyordu. Diyeceğim öyle yani arkadaşlar. Hortum da koyuyorsun maşallah. Maşallah oğluma. Öbür kral gitti. Kafaya bak arkadaşlar. Anlayanlardan bir yorum alalım. Yo. O zaman kahvaltıda görüşürüz arkadaşlar. Hatun bugün kahvaltıda ne var?
Ben var yersem, çay var içersem.
Yol var gidersen diyor ya.
Evet, yol var gidersem.
<laughs> What you know? I know. Seviyorum arkadaşlar bu hayatı. Hayat güzel yaşamayı bilene.
Evet.
O zaman sağıma devam. Evet değerli dostlar, evimize geldik şöyle.
Evet.
Buzağları da doyurdum. Arpa ezmesi verdim ondan sonra.
Buzağımız iyi mi Hasan? İyi mi?
Normal ya, her şeysi iyi.
Evet.
Dün oralarda bu videomda var zaten, kireçledim güzelce. Ondan sonra yemeler içmeler iyi çok şükür. Şimdi de karnlarını doyurdum, birinin sütünü ondan sonra Spektrum diye bir tane şey var, ishal şeysi, ondan verdim.
Birine saman, yemini verdim hep.
Öbürünün yemini verdim. Ona da döktüm yem. Belki başlar ya artık.
Evet.
Onun için yem ufak yesin diye.
Alırsın.
Sobamız da güzelce yanıyor. Şöyle Cansu da ocalamaç yapmış. Peynir var.
Evet.
Ondan sonra
Benim canım da bunu istiyor.
Hasan, şunlar birbiriyle kameran orada dursun da.
acılı var.
Ömer'e verim de karnını doyurayım.
Kaşarımız var.
Ömer'in eline bir şey vermeyince yemek yemiyor arkadaşlar. Oyalanıyor.
Anne maske nereye miydi?
Hah.
Arkadaşlar bugün ineklerimize zava çekti Nail Usta'nın.
Ya.
Ondan sonra o da zavarcının işi varmış. Başka yere gideceğimiş. Onun için bugün işimiz kaldı. Yarın inşallah adak işi var. Ondan sonra bir kargolarımız var. Kargo göndereceğiz. Kargo gelecek. Gelmiş onu halledeceğimiş. Gidip geleceğimiş.
Nereye gideceğim?
Aksaray'dan şey yapıp gelecek. Biz onu halledene kadar bakalım. Belki eğer bugün arpa ezmesi olmadı. Eğer olmazsa belki de arabayla da varır gelir. Bakalım bir duruma göre.
O zaman ekmeğimizi bir de karnımızı doyuralım yani işimize bakalım. Traktörün akü bitmiş arkadaşlar. Dün ondan uğraştım. Bayağıdır duruyordu kar yağdığından belli.
Ah, çalıştım şimdi.
Daha gitmedim ki bugün İlhan gelecek işte.
Ona bakacak.
Traktör... Hı?
Ona bakacak diyor.
Yo yo strak yapacak traktörden aküden.
Ona diyorum traktörü diyorum.
Ah.
He.
Ona bakacak diyorum traktörüse.
He he.
Aşkım gitmesen de güzel güzel gidersen yükseli ki.
Yüksel sana da değil mi aşkım?
Gel Yüksel şöyle gel de karnımızı doyur babam gel.
Ya.
Gel ya öyle yapma ya.
Sana baban şey dursun, ocalamaş dursun hadi.
Gel bakalım. Sen canım bundan mı istiyordu? Gel bakalım.
Ne kuzum?
Baba
Ne yiyeceksin ya arkadaş? Adamım.
bir bardağımdan çay içiyorum, haberin var mı?
Aba, orada telefon varmış.
Ona aşık olmuşsun ben de.
Telefon varmış orada.
Hangisini? Şu bardağı.
Simli bardağı.
O şimdi bardak onun.
O süslü bardağı sever.
Daha aşık olmuş bardağı görüyor musun?
He,
Allah.
Ne bileyim.
severim ben bardağı.
Sen ne bilin aşkın elimde?
Sen ne yiyeceksin arkadaş? Yüksel şu maktabını ver de az da ondan oynasın. İki kaşık daha yıkayayım abisi.
Bari kızlara bakmamış Dilara'mın,
Bir babam.
Bir aslanım.
benim Dilara'm var diye.
Anne.
Annem geri verecek hemen lütfen. Hadi.
Yok.
Şapkamı diyor kafamın üstünü örttüm Dilara'm var diye hiç bakmadım onlara diyor.
Ah ah.
Diğer değil adları.
Seninki Dilara'ya sevgilin.
Sevgilinin adı ne ya?
Sen sevgilinin adı ne?
Diğer.
Ha.
Vallahi çok sadık arkadaşlar. Hani esnaftan şey sevgilisiymiş gibi. Kafayı gözü çulladı oturdu o gün. Kızlar diyor ki bak bize diyor nasıl güzelmişsin diyorlar. Bakmadı kimseye.
Benim var demiş, bakmamış tabi.
Ne mi var?
Benim Dilara'm var diyor onlara da.
Aslanım var benim.
Ya Elmas Halam duyarsa çok sever seni.
Mert bu adam ya.
Ne diyor bahane.
Hı.
Hı.
Ha, şunu bir babası.
Alacak mı Dilara?
Hı.
Gel bakayım babam. Şuraya gel babam bakayım yanına.
Gelecek gel.
Aa.
Ya gel herifim.
Aa.
Herifsin ya gel. Al orada yiyor o zaman.
Sofranın yanına gelirler. Şimdi abi.
Dokunur diyor ama yiyor üstüne. Bocalamacı da özlemişsin, iyi gidiyor arkadaşlar.
Baba yüzüm gördün mü benim?
Şey besmeleni çek anne.
Bismillah. Aa,
Arkadaşlar yine aldığımız makinenin hortumunun birini söktük. Yedek olarak koyduk. Kendi makinemize taktık hortumunu. Biliyorsunuz bizim makinenin hortumunu bulamadıydık. Onun için gittik yeniden bir tane yedek makine aldık.
İyi oldu. Bozulun nedirse güzel onu
Mesela bozulsa şimdi
Bir
koyuyor, onu hiç
kalın.
de var ya hani bence çok temiz.
sızlanamıyor. Nasıl temiz
Temiz güzel.
Aşırı temiz.
kullanmış hele.
baba sana
Helal olsun.
Bir de şöyle şey var.
baba bozulsun da şey yaptım ben.
Hani mesela geçen bozulacak gibi oldu. Bozulsa kalın ama bu mesela yedeğini hemen götürün uysa.
Hiç ahırda durmamış gibi aynı adamın malı Allah'a. Nasıl da temiz kullanmış.
İyice yıkamışlar, şişmişler, koymuşlar.
Anne, babaanne, annem kandırdı babam.
Ne mi?
O makine bir yerden aldım diyor. Kandırmış babam.
Yok la kanmıyorum. Satın aldım onu.
Baba hani göster dedin ya.
He.
Akşam başka makine gösterdin ya hani.
Ha.
Sen anlamıyorsun.
He Cansu. Cansu'ya bir tane internette makine buldum. Eski makine.
Hadi git bakalım, hadi git. Yemeyeceğim, sen de yemeyeceğim.
Şunu aldık diye Cansu'yu kandırdım ya.
Kandırdık diye hele.
He onu diyor. Alça unutmamış bak hele. Kötü makine gösteriyor.
Hadi git bakalım.
He.
Arkadaşlar bizde böyle durmak yok. Çalışmaya devam Allah'ın izniyle.
Yap abisi yazık. Hasta yazık, canı yok. Ömer sanırım yine diş
Yola devam diyor.
Yani biz boş gezmeyi Nail Usta'yla kesinlikle sevmiyoruz.
mücadelesi veriyor. Hiç canı yok.
Kendimize bir iş buluyor, şey diyor. Boş durmak vallahi bize göre değil.
Ama Bismillahirrahmanirrahim.
En iyisi çalışmak.
Ben de böyle arkamı dönüyorum ama mecburen.
Öyle git olmaz mı? Ama gerçi Ömer yan anneydi evet.
O taraf Ömer var ya bir de. Ömer'e gelip gittikçe veririm. Ömer'e de mercimek çorbası bugünkü menüsü de. Dün tarhana içti, bugün de mercimek. Ama içmedi.
Dede annem değil mi?
Tatlı olmayınca yemiyor yanında.
Hmm.
İlla olacak o.
Anne ama benim canım da yoğurt istedi bundan.
Annem. Tamam, kahvaltını yap, sen de ye anne.
He. Anne benim süslü bardağı çok at.
<laughs>
Anne ona çok su katıyorsunuz ya.
Anneciğim ama sıcağı nasıl içeceksin ki sen?
<laughs> Yiyor mu sen?
Mecbur soğuk içeceksin.
Peynir. Bu hangi bizim taze peynir mi?
Bizimkiler. Bir daha alalım bundan, peynirden.
Anne ama tatlı diyor çayı.
Ne olacak, sıcak mı içeceksin?
He, azıcık su katacaksınız işte.
Sen niye ta orada duruyorsun? Gel azıcık içine. Gel anne.
Yabancılar gibi duruyormuş ya gel lan. Hmm.
Gel gel gel. Şunu alalım dur battaniyemizi. Ha? Ömer'e bak hele soğuk yere nasıl yattı yine.
Seyir olsun.
Ateşi var ya biraz orada.
Ora onun lavabosu. Oraya gitti mi film çevirip geliyor.
Kafasını yavuz deliyorum.
Öyle.
<laughs> Ağzımdan kaçırdım.
<laughs>
Yüksel sen izleyicilere merhaba dedin mi lan?
Ne arası?
İyice bıraktın merhaba demeyi ya sen.
İzleyicilerimiz çok şikayetçi. Yüksel'in konuşmasına hayranlık ama artık hiç konuşmuyor diye yazmışlar.
Değil mi?
Bayılıyorlar senin konuşmana Yüksel.
Yüksel seviyorlar da Yüksel kalan şey yapmıyor konuşmaya.
Baba, sevmiyorum ama konuşmayı ama.
Yüksel yok galiba bıraktı.
Nasıl sevmiyorsan hiç durmuyor çenende ama.
He.
Bir olay konuşma sevmiyorum. <laughs> Önceden bundan çok konuşuyordun. Like atın diyordun, abone olmayı unutmayın diyordun.
Hele akşam geldi tam Ömer'e yine uyku şeysinde. Sessiz ol diyorum, fisil diyor ama nasıl fisilti? Bildiğin bağırma.
<laughs>
<laughs>
Böyle yapamıyorum işte baba.
Vallahi yüksek çıkıyor o zaman sesi.
Anne diyorum.
Fisil diye nasıl fisil o?
<laughs>
Ha?
Sen ne orada yani? Sen ne iş göreceksin ya?
Değil mi?
Hı?
Akşam ne yaptın ya?
Götürürsen çıtla, götürmezsen çorba, işte ikisi, başka şeyim yok.
Arkadaşlar bundan sonraki videomda da güzel bir çorba videosu gelecek sizler için.
Benim kalmış bunu.
Murat enişteme çorba yaptıracağım. Onun çorbasına ben bayılıyorum.
Damata yaptıracak çorbayı.
Vallahi acayip yapıyor. O zaman
Tarifini öğren de ben sana yapayım bundan sonra.
Malzemelerini hazırladık.
yemeğe doyamadık vallahi. Bugün Murat eniştem gelecek yapacak.
Sütünü hazırladık. Biz verecek, Murat yapacak.
Güzel bir çorba videosu gelecek.
Ben de yaparım da o şekerini fazla diyor herhalde.
Ben yedim.
Tarifine bak benden ne kadar katıyor.
Videoda izlerim. Bale bale bale. Bale bale.
Bana böyle.
Orada bir tane kaplı var arkadaşlar. Şeyin altında koltuğun, onu çekiliyor alıyor bak bak bak.
Ömer mi? Alçak var.
Bana bir kercine buluyor bak Hasan'ım ki bak. Ne oluyor?
Ne mi lan? Gel lan buraya.
<laughs>
Sen öldün vallahi onda.
Gel lan buraya.
Ne oluyor? Geldiğince de geliyor vallahi. Valla. Orada sakıncalı şey olduğunu bilecek yani.
Ömer. Ömer.
Bale bale.
Oğlum Ömer. Gel buraya.
Bale bale.
<laughs> Gülüyor alçak var ya.
<laughs>
Bana böyle.
Gel buraya.
Gel kardeşim buraya. Diyelim. Dinliyor musun?
Anne sen de süslü bardağın var. Annem babaannemin diyor.
Ha.
Babaanne sen de süslü bardağın var.
Sen ne olacaksın Cansu bugün?
Ben de bir Ömer'in şurup saati geliyor. Şurubunu içirip Ömer'i yatıracağım. Ondan sonra bir temizlik yaparım.
Evleri koyacağım değil mi?
He, başka da bir şeyimiz yok işte. Bir de o eniştemin süt makinesinin şişesini yıkarım.
He.
Anne o da mı getirdi süt makinesini?
Geri verecek ya.
Elhamdülillah. Çok yaşa, hayırlı yaşa.
Nesini getirdi baba?
Ne?
Borsunu.
He, doğrusundan geri verecek ya.
Bizdeydi ya makinenin biri. Onu geri vereceğim.
Hani tahmanın şişesi mi?
Nail eniştem sıkıntı yapmayın, o makinenin ucu sizde dursun diyor ama ben emanet hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben de ya bir de farklı farklı yiyorum da. Şimdi bak işte koysan.
Farklı da bir de hani iyi olmuyor. Adamın da yani ne halle aldı sağ sol derken o yüzden.
Yani götür kullan da şey deyince ben daha şu anda ineğim yok nasıl olsa ileride olursa çiler dedim.
Annem ne oldu?
Ama ben de emanet
Hani annem dedi.
Altı alçaktı.
sevmem.
Bana bu çıkıyorsa. Buradan kaçırıyor bakayım.
Anne onlar hep parça parça. Şöyle hafif ekmeği birazcık şundan koy, biraz da bundan koy.
Sonra şöyle.
Ekmek yok belli onların da şimdi.
Doğru doğru.
Sulu
Şundan.
Suladım diyorum
ekmeğimiz. Dün balığına yedik ya.
Bunlar az az.
ha.
Al oğlum.
Gel suyuna.
Az yapsın bana az. Şöyle az ekmeği az olsun. Acık şey, acık da peynir var. Ömer! Ne oluyor sen ne?
Baba, sen birden bıraktım.
Bak ya. Bana öyle diyor. Gel lan buraya. Gülüşüne bakacağım bakalım.
Ekmeğin şeyi Hakan'a bağlı kar gibi olmuş hala.
Orada zararlı olduğunu biliyor, kercine gülüyor inadına.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geliyor bak gel. Gel buraya. Alçak. Gel yanıma. Gel babaya.
Mutfakta da bıraktım.
Spora da gidemem arkadaşlar kaç gündür.
Hastayım.
Hı?
Parayı diyor.
Spor denilince de şöyle vücudunu bir çekiyorsun.
Esas gidemem.
Kameradan izle kendini.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Şöyle olacaktım aslında da işte. Oturunca göbek çıkıyor ya.
Demedim.
Oturun.
Demedim.
Baba ben hadi.
Yapamadın yani spor şeysini.
Yapıyordum iyiydi aslında. 3 kilo verdiydim.
Anne ben istemiyorum. Bakalım.
Sütlü çorbayı da işte ondan sonra başla.
Gidişi derse devam ederim canım.
Bakalım mı?
Yaza kadar ne olacağım değil mi?
Bir bak gidilir.
Abo, bu ne güç böyle?
Yaza kadar gidin.
Heyecan git.
4. aya kadar nem gitsem bana yeter. 3 ay daha gitsem. Zaten istediğim kilo düşerim. Ondan sonra da mideyi biraz küçültürsem. Yani kendi şeyinden yiyeyim.
Sen spora git, ben de diyet yapayım. İkimiz de aynı olalım.
Diyet iyi olmaz ya. Diyet yapma.
Olur olur.
Ben
Nasıl
O zaman arkadaşlar.
seni yemem.
istiyorsanız öyle yap. Ben şimdi duruyorum kilom.
Değil mi en iyisi.
Tamam. Biriniz bir yer biriniz bir yerde.
Şu dürümümü de yiyeyim o zaman arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Sizleri fazla sıkmayalım. İşimize gücümüze bakalım biz de. Bu videomuz da böyle olsun. Umarım inşallah beğenirsiniz. Like atarsınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle inşallah.
He.
Dürümlerimizi ne mi?
Evet. Şunun da adını bilenler bir like atsın. Yo! Görüşmek dileğiyle inşallah. Hepinize iyi
İnşallah.
Gel gel.
günler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun.
Hasan Otuk'un kanalında kalın.
Hayırlı günleriniz olsun.
Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Hadi bakalım.